29 Eylül 2025 Pazartesi, Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. Türkçe Davasının Sancaktarı Yavuz Bülent Bâkiler. İmparatorluk döneminde kültürüyle, edebiyatıyla, musikiyle, askeriyesiyle, ilmi ve siyasal sistemiyle insanlık tarihinin en ileri medeniyet zirvelerinden birine ulaşmış olan Türk milletinin lisanı olan Türkçe de o sıralarda tarihinin zirvesindeydi. Dilin ahengi ve şiirselliği bir tarafa, ilim, edebiyat ve en önemlisi de bir cihan imparatorluğunun da dili olarak dünyadaki tüm diğer büyük imparatorluk dilleriyle aynı seviyeye çıkıyordu. İngilizce-Türkçe sözlük hazırlayan dönemin İngiliz dil bilimcileri, İngilizcenin Türkçe kadar zengin bir dil olmadığından dolayı üzüntülerini ifade ediyorlar. Türkistan'da Kaşgarlı Mahmud'un Türkçe lügatındaki belirgin olan yükseliş, Devlet-i Aliyye döneminde daha da görkemli bir hale geliyordu. Kuşkusuz Türklerin tüm medeniyet unsurlarındaki bu yükselişte İslam medeniyetine dahil olmanın da payı önemliydi. O dönemde de Türkçe ile hem Arapça hem Farsça arasında etkileşim yaşanmış, karşılıklı kelime alışverişleri olmuş, alınan kelimeler Türkçe içinde dönüşerek asırlar içinde de Türkçeleşmişti. Zaten dünyada sadece kendi öz üretimi olan, başka dillerden alınmayan kelimelerden ibaret bir büyük dil hiç olmamıştı. Bu ancak izole bölgelerde yaşayan kabilelerin dilleri için söz konusu olabilirdi. Burada önemli olan dilin yapısı, ahengi, sistematiğinin milli kalabilmesi, alınan kelimeleri asırlar içinde dönüştürüp kendileştirecek gücünün olup olmamasıydı. İşte Osmanlı döneminde Batı Türk tarihi için ilk defa bir Türk devletinin bazı yöresel beylikler hariç resmi dilinin Türkçe olması, Ukrayna'dan Yemen'e, Cezayir'den Bağdat'a Türkçe bilmeyenin memur veya asker bile yapılmamasının kural haline getirilmesi, Türkçemizin hem ayakta kalarak bugünlere kadar gelebilmesi, hem Türk milli kimliğinin muhafazası hem de Türkçenin bir dünya dili olması için çok önemli bir aşama olmuştu. Padişahlar buna hassasiyet göstermiş, Fatih bunu kural haline getirmiş, sonraki asırlardan Kanun-u Esasi'nin 18. maddesine Türkçenin devlet dili olduğu mühür olarak vurulmuştu. Selçuklu dönemindeki Farsça hakimiyeti böylelikle kırılmıştı. Neticede imparatorluğumuz çöktü, topraklarımız bir avuç kaldı ve maalesef tüm medeniyet unsurlarımızla birlikte Türkçe de küçüldü. Buna Cumhuriyet döneminde bir dönem uygulanan dilde tasfiyecilik ve uydurmacılık da eklenince hem fakirleşmenin hem de Batı'nın kültürel hegemonyasının bir sonucu olarak Türkçe'ye İngilizce ve Fransızca kelimeler hücum etmeye başladı. Türkçenin bu kötü vaziyetini ve gidişatını görüp bunu dert olarak sahiplenen, Türkçe davasını bir milli dava olarak yükselten de Yavuz Bülent Bâkiler olmuştu.
Her mecrada Türkçeyi o eski ihtişamlı günlerine döndürmek için mücadele eden, lisan meselesinin devlet meselesi kadar mühim olduğunu ifade eden hep o olmuştu. Bir yandan şiiriyle, hitabetindeki ve üslubundaki o müthiş Türkçeyle bu davayı dile getiriyor, bir yandan da ikazlarıyla bir milleti diline sahip çıkması için uyandırmaya çalışıyordu. Dahası Türk dünyası davası için de yazıp çiziyordu. Üsküp'ten Türkistan'a bir milletin dirilişini anlatıyordu. Şaşırdım kaldım işte gibi aşk şiirlerine, Türklük ve Türkçe aşkına dair eserleri ve konuşmaları eşlik ediyordu. Türklerin son 2 asırlık makus talihini geri çevirmek için mücadele ederken, bu mücadelenin en önemli cephelerinden biri olarak Türkçeyi görüyor, cephede en önde Türk dilinin sancaktarlığını yapıyordu. Yavuz Bülent Bâkiler şimdi çok mühim izler bırakarak aramızdan ayrılıyor. Türkçe davasının sancağını taşımak biz geride kalanlara düşüyor. Üstada rahmet olsun. Onun geride bıraktığı mısralar da şaşırıp kalanlara yoldaş olsun. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep 1000 yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda hey hatlarla. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle.